Şu an cebinizdeki paradan, bindiğiniz uçak biletine, hatta izlediğiniz bu videonun platformuna kadar her şeyin tek bir merkezden yönetildiğini söylesem. Hayır, bir hükümetten ya da gizli bir örgütten bahsetmiyorum. Dünyayı yöneten, nefes almayan, uyumayan ve tam on trilyon dolardan fazla paraya hükmeden bir algoritmadan bahsediyorum. Adı Aladdin ve o sizin hakkınızda sizin kendiniz hakkında bildiğinizden daha fazlasını biliyor. Hazırsanız modern dünyanın en büyük görünmez elini deşifre ediyoruz. Wall Street'in en karanlık köşesinde dünyanın en büyük varlık yönetim şirketi olan BlackRock duruyor. BlackRock sıradan bir şirket değil. O, ülkelerin gayri safi yurt içi hasılalarından daha büyük bir serveti, yani yaklaşık on trilyon doları yöneten bir gölge imparatorluk. Ancak bu devasa gücün kalbinde bir insan değil, bir yazılım yatıyor. Aladdin, açılımı varlık, yükümlülük, borç ve türev yatırım ağı. Başlarda sadece riskleri hesaplamak için kurulmuş basit bir programdı. Ancak yıllar içinde evrildi, büyüdü ve bugün dünya ekonomisinin merkez sinir sistemi haline geldi. Apple'dan Microsoft'a, Coca-Cola'dan dev petrol şirketlerine kadar hemen hemen her dev markanın ana hissedarı olan BlackRock tüm kararlarını işte bu algoritmaya danışarak alıyor. Peki Aladdin'i bu kadar korkutucu yapan ne? O sadece bir hesap makinesi değil. Aladdin, dünyadaki her türlü veriyi saniyeler içinde işliyor. Politik krizler, hava durumu raporları, sosyal medya hareketleri, limanlardaki gemi trafiği, milyonlarca değişkeni aynı anda analiz edip saniyenin binde bir hızında kararlar veriyor. Şu an dünyadaki toplam servetin yaklaşık yüzde onu doğrudan bu yazılımın süzgecinden geçiyor. Bu şu anlama geliyor. Eğer Aladdin bir sabah sat emri verirse ülkelerin ekonomileri çökebilir. Borsalar bir gecede haritadan silinebilir. O sadece piyasayı takip etmiyor. Bizzat piyasanın kendisini şekillendiriyor. En ürkütücü kısmı ise dünyadaki en büyük bankalar ve hatta devletlerin merkez bankaları bile kendi risklerini yönetmek için bu yazılımı kiralıyorlar. Yani Aladdin rakibi olmayan bir hakem gibi her iki kaleyi de kontrol ediyor. iki bin sekiz küresel krizini hatırlayın. Dünya finans sistemi çökerken Amerika Birleşik Devletleri hükümeti kapısını çalacak birini arıyordu ve o kapı BlackRock'ındı. Hükümetler hangi varlıkların kurtarılacağını, hangi şirketlerin batacağını belirlemek için Aladdin'den yardım istedi. O günden beri Aladdin sistemin vazgeçilmez bir parçası oldu. Ancak burada büyük bir paradoks var. Eğer tüm dünya aynı algoritmayı kullanıyorsa rekabetten bahsedilebilir mi? Herkes aynı yapay zekaya danışarak yatırım yapıyorsa bu bir serbest piyasa mıdır yoksa tek bir merkezden yönetilen dijital bir simülasyon mu? Birçok eleştirmene göre Aladdin artık bir risk yönetim aracı değil, geleceği kendi çıkarları doğrultusunda inşa eden dijital bir kahin. Belki de en büyük gizem Aladdin'in bir gün yapacağı olası bir hatadır. İnsan duyularından arınmış bir yazılım sadece rakamlara odaklandığında insanlığı nereye sürükleyebilir? Bugün dünyayı gizli cemiyetlerin değil, satırlarca kodun yönettiği bir çağdayız ve bizler Bu devasa dijital okyanusta sadece birer veri setiyiz. Peki siz geleceğinizin bir algoritma tarafından çoktan planlanmış olabileceğine inanıyor musunuz? Yoksa hala kontrolün sizde olduğunu mu düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Bu tarz küresel gizemleri merak ediyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görünmezin peşine düşmeye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.